Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ee, bugün P T Z'nin nasıl çalıştığını size göstereceğiz.
Hı hı. Nedir bu kamera masanın üzerindeki oğlum?
Ee, bu kamera dönebiliyor yukarı aşağı sağa sola.
Evet.
Mesela
Arkasındaki panel ne bunun?
güneş, güneş enerjili.
Hı.
Güneşin altına koyduğumuzda buradan şarj oluyor.
Hı hı. Tamam. Tamam sen şimdi el, eli, tamam elindeki elindeki telefonda gösteriyor mu?
Birisini tespit ettiğinde yazdırıyor zaten. Nasıl?
Çalı- çalışıyor mu şu anda sistem?
Çalışıyor. Bak insan tespit etti yazıyor.
Bağ, bağ. Öyle mi?
Hı hı.
Bakayım bakayım yakından çekelim senin ekranını. Çekiyor mu şu anda? Aa, gerçekten bizi çekiyor baksana. Peki döndürebiliyor musun?
Ne?
P T Z'yi telefondan gö- döndürebiliyor musun? Sağa sola çevirebiliyor musun?
Sağa sola çevrilmiyor.
Çevir bakalım. Tamam. Tamam şu an çeviriyorsun. Tamam öyle, tamam, anladım, gördüm ben onu.
Hayır baba şey.
Tamam şu anda normal pozisyonda durmadığı için sağ sol yapıyor ama biz onu sağ sol göremiyoruz. Tamam. Peki ses duyabiliyor musun?
Sağ sol yapmıyor baba. Bak şöyle döndürüyor kamerayı.
Babacım tamam anlaşıldı. Sesi, ses geliyor mu telefona? Birisi geldiği zaman araziye duyabiliyor musun? Aç bakalım sesini, bizi duyacak mı?
Yankı gelir.
Şöyle uzaklaşalım. Gel biraz. Ses kontrol yapalım. Aç bakalım. Gel böyle, görüntüden çıkma. Görüntüden çıkma. Görüntüye gir. Aç bakalım sesi gelecek mi? Ses kontrol. Ses kontrol deneme bir iki üç.
Biliyor.
E, geliyor ses. Nereye kuracağız biz bunu?
Şey e, başka birileri de vardır.
Bu kamerayı. Elektrik olmayan bir yere kuracağız değil mi?
Aha.
Oğlum sen görüntüden çıkıyorsun. İkinizi birden alamıyorum kamerayla. Oğlum ilerlesene masaya doğru. He? Tamam.
E, ne soru?
Sesi kapatalım. Yankı yapıyor.
Tamam.
Tamam, bugün neyi tanıttık biz arkadaşlarına?
E, P T Z, P T Z'nin nasıl çalıştığı şeyi. Nasıl çalışıyor?
Neyle çalışıyor? Enerjiyi nereden alıyor?
Güneşten.
Tamam. Telefondan yankıyı kapat.
Ya yankı kapanmıyor. Heh.
Tamam.